Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım emeğimle hazırladım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın bir zamanlar en çok sevilen erken çıkış dizisinin baş oyuncuları Demet Özdemir ve Can Yaman'ın harika fotolarını sizler için videomda düzenledim Umarım hayranları memnun kalır. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum. 국민น้ำ risks อย่างโคต Jung